Karpuz Adam bugün Luna Park'ta. Luna Park'ta birbirinden güzel eğlenceli oyuncaklar var. Dönme dolap, atlı karınca, uçan koltuk, büyük salıncak ve daha neler neler. Karpuz Adam bugün çok mutlu. Bakalım Karpuz Adam hangi oyuncaklara biniyor? Karpuz Adam, Karpuz Adam, neredesin? Neredesin?
Dönme dolaptayım ben, dönme dolaptayım ben. Sen de gel, sen de gel. Wow! Dönüyorum, dönüyorum, dönüyorum.
Karpuz Adam, Karpuz Adam, neredesin? Neredesin?
Atlı karıncadayım, atlı karıncadayım. Sen de gel, sen de gel. Dıgıdık, dıgıdık, dıgıdık. Hadi, hadi.
Karpuz Adam, Karpuz Adam, neredesin? Neredesin?
Gondolda gidiyorum, bir ileri bir geri. Sen de gel, sen de gel. Ha, evet bir oraya, bir de oraya gidiyor mu? Evet, o biraz midem bulandı galiba.
Karpuz Adam, Karpuz Adam, neredesin? Neredesin?
Uçan bir uçaktayım, uçan bir uçaktayım. Sen de gel, sen de gel. Oo, uçuyorum. Uçmak çok eğlenceliymiş ya. Uuu.
Karpuz Adam, Karpuz Adam, neredesin? Neredesin?
Büyük salıncaktayım, büyük salıncaktayım. Sen de gel, sen de gel. Oo, nasıl da sallanıyorum ama. <laughs>
Karpuz Adam, Karpuz Adam, neredesin? Neredesin?
Uçuyorum balonda, uçuyorum balonda. Sen de gel, sen de gel. Balon ne kadar eğlenceliymiş. Niye daha önce binmemişim ya ben buna? <laughs>
Karpuz Adam, Karpuz Adam, neredesin? Neredesin?
Dönme dolaptayım ben, dönme dolaptayım ben. Sen de gel, sen de gel. Wow, dönme dolap çok eğlenceli, dönüyorum, dönüyorum.
Karpuz adam, karpuz adam, neredesin? Neredesin?
Bardakta dönüyorum, bardakta dönüyorum. Sen de gel, sen de gel. Bana katılmak isteyen parmak kaldırsın.
Karpuz adam, karpuz adam, neredesin? Neredesin?
Uçan koltuktayım ben, havada uçuyorum. Sen de gel, sen de gel. Uuu, uçmak çok eğlenceli ya. Baksanıza buraya. Evet.
Karpuz adam, karpuz adam, neredesin? Neredesin?
Gökte süzülüyorum, gökten süzülüyorum. Sen de gel, sen de gel. Oo, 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 bu çok eğlenceliymiş. Oo. Bugün çok eğlendim işte burada Luna Park'ta. Siz de Luna Park'a giderseniz bana çok selam gönderin oradan. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz karpuz adamlar.
Görüşürüz karpuz adamlar. Hoşçakalın.